Bugün Sakarya'nın kuzeylerine doğru gidiyoruz. O yokuş mu çıkacağız? Hadi bakalım. Evet be, manzaraya bak. Yokuş çıkacağız. Hadi bakayım bir can. Keyifli ben. Evet. Pikolog kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün yine ufak bir rotayla beraber, yaklaşık şöyle bir elli altmış kilometrelik rotayla beraber Sakarya'nın kuzeylerine doğru gidiyoruz. Ve sakin sakin. Valla nereye gittiğimizi de çok bilmiyorum açıkçası. Şöyle Gaia G P S'ten bir tane şey yaptım. Rota yaptım ama öyle biraz şey yaptım, hani üstün körü yaptım yine. Şöyle çıkayım da bir dolanayım diye. Olaylar olaylar. Biraz kafa dinlemeye, sakinlemeye ihtiyacım vardı gerçekten. Biraz da böyle giderken sohbet ediyorum işte. Mısırlar olmuş galiba ya. Burada da bir hasat işlemi gerçekleştirilmiş. Evet, yollarımız güzel. Havalar böyle biraz normale döndü gibi yani daha. Bence normalin de altında bu arada. Gündüz hani otuz dereceyi görmüyor. Gece on beş derecelere düşüyor. Sakarya'dan bahsediyorum bu arada. Gece serin oluyor yani. Gece böyle motorla dışarı çıktığında üstüne yazlık mont alacak gibi değil. Üşürsün yani. Şurası Camili tarafı herhalde. Çünkü böyle biraz şeye doğru döndük. Ee, geriye döner gibi olduk biraz. Aa, mısır tarlaları bak. Bu mısırlar toplanmış mı? Onlar bak sararmış artık. Bunlar daha yeşil. Toplandığı için mi öyleler? Neden sararır mısır? Cinsi mi farklı acaba? <laughs> Bilenler varsa yazsınlar. Aşırlar köyüne doğru gidiyormuşuz şu an.
Yavaş diyor. Bak sola aşırlar, sağa Adapazarı. Daha önce hiç bu taraftan gitmemiştim. Hani şöyle yapıyorum genelde. Gitmediğim yolları seçmeye çalışıyorum daha ziyade. O traktör sola mı dönecek? Bu köyler güzel köyler bence. Sakarya merkezine çok yakın. Yani buralarda yaşanır ya. on dakikaya, on beş dakikada, on dakika demeyelim, on beş dakikaya Sakarya merkeze çok rahat bir şekilde gidebilirsin. Otobüs falan da vardır hatta muhtemelen buralardan geçen. Şey kokuyor. O koku çok güzel ya. Ben o kokuyu seviyorum. Ee, kurutulmuş, yani serilip kurutulmuş, ardından ee, fındık çıkarma makinesiyle çıkarılmış fındık kokusu geldi. Biraz da tezek. <laughs> Bak abim çok güzel bir ev yapmış orada kendine. Çift katlı. Bir kış bahçesi tarzı bir şey var herhalde. Ha, orası farklı evlermiş lan. Yani şöyle bir ev yapıyorsam yanına bir garajımı da yaparım. Bak konteynerden bir tane ev kondurmuş oraya da. Bu tahtadan yapmış. Buraya da yeni yeni bir şeyler yapılıyor. Adapazarı güle güle. Nereye? Kocaeli'ne doğru mu geçtik? Ha yok. Adapazarı ilçesinden çıktık herhalde. Bunlara da çekirdek, güne bakan diyorlar. Ne güzel tarlalarmış bunlar ya. Birilerinin arsaları. Ama çok düz. Bir tanesine dalsak mı? Ekiliyor mu acaba buralar?
Ekiliyordur tabii. Aha bak, kendimizi sokmuşuz bile zaten toprak yola. Kendimizi sokmuşuz toprak yola. Yo, toprak yol gibi değil de. Hani asfalt takılmış ama sonra bakımsızlıktan üstü toprak görmüş yol gibi. Böyle yol çok var buralarda. Sonra işte çakıllarla hani şeyleri doldurmuşlar. Ay, ay. Burada bir tane karavan var. Nereymiş burası acaba? Bu arada ön amortisör bakımı yaptık da çok daha konforlu, efektif oldu. Daha konforlu hissettiriyor. Orada bir tane köpek gibi bir şey gördüm. Bize fırlamazsın değil mi oralarda? Ha, traktör mü geliyor oradan? Kamyonumsu bir şey. Saman taşıyor abimiz. O yokuş mu çıkacağız? Hadi bakalım.
Tamam. Disabled. Ay. Ha, kayıyoruz. Kayıyoruz. Yollarda çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum yani. Yani böyle çok saçma sapan bir hata yapmazsam çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. O yüzden çok korkmuyorum. Şey, şeyden dolayı söylüyorum bunu tabii ki. Lastiklerimin durumundan dolayı. Evet be, manzaraya bak. Çok güzel. Tutuyor fren bence bu arada. Okey yani. Ön fren tutuyor. Yani asfalt gibi bir şeye bağlandık aslında. Bayağı herkesin traktörü var. Tarım yapılıyor. Şurada bir fındık gördüm.
Evet, ufak bir mola verdim. Devam ediyoruz yolumuza efendim. Ha, ne güzel yeşil bak burası. Ne ekmişler buraya? Bir şey ekilmemiş mi? Ya da buğdayın falan ilk hali tarzı bir şey mi acaba? Veya mısırın. Öyle bir şey galiba. Asa. Akmeşe Kandıra. Kaskı şöyle yarın öbür gün biraz para denkleştirdiğimde bir dual sport kask alsam çok daha güzel olacak benim için. İşte Next V üç tarzı bir şey. V iki, V üç. Dur diyor. İlginç bir geçişi <laughs> yapmışım kendime. Ben böyle toprak yolun daha devam edeceğini düşünmüştüm. Ama şu mikrofona bir sonraki sefer biraz daha ayar yapalım. Çünkü dediğim gibi tam şöyle çenemde patlıyor. Rahat konuşamıyorum. Çeneme değiyor yani. Ha, güzel olmuş. Manzarası güzel. Şöyle vites düşürelim. Kompresyonda inelim. Biraz da yokuş aşağı burası. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama. Haritada burada bir yerde göl gözüküyor solumuzda. Yaklaşacak mıyız o göle? Yaklaşacağız galiba. Yani göl gibi değil de gölet gibi bir şey. Yol güzelmiş ama. Hop. Bir de şöyle. Çocuklar dikkat. <laughs> Aragaz. <laughs> Aragaz. Evet, fındıklıklar. Yine fındık. Kopamıyorum ya fındıklıktan. Orayı kestim. Neden kestim? Sağ taraf biraz tozluydu. Arkamı önümü görünce, görüş olunca kestim. Yoksa kesmeyi seven bir insan değilim. Bak bu şeyler bayağı eski. Buradaki asfalt bayağı eski. Asfaltı yarılmış. Sıcaktan vesaire çatlamış. Arasından da ot çıkmış yani, öyle eski bir asfalt. Güneş vizörünü kapatıp vizörü açıp gezmeyi daha çok seviyorum. Koku alabiliyorum ya, böyle güzel güzel. Doğa kokusu. Hayvan kokusu, tezek kokusu falan ama olsun yani sonuçta. Güzel, ben seviyorum. Bak hayvanlar burada. Ha, bak evlat bisiklete biniyor. Binin evladım, bisiklete binin, motosiklete binin. Aa, bu köyün okulu var. Ne okuluymuş burası? Seyit Ali. Seyit Aliler. Aa, Seyit Ali'lere gelmişiz. Tamam, şimdi geri döneceğiz. En uç nokta Seyit Ali'lerdi zaten. Map'teki. Şimdi bir keskin geriye dönüş yapacağız. Şu aşağıdaki yola bağlanacağız. Sinyalimizi verelim. Arkamız temiz. Şöyle. Gelen var mı? Yok. Şöyle bakışla beraber dönüş. Asfaltın içinde demir var. Demirler ortaya çıkmış. Köpecikler sakin. Hiçbir şey yok. Korkacak bir şey yok. Kameramın şarjı da şarjı. Bitemez, oh, bitemez. Kameramın şarjı da şarjı. Bitti, yar bitti. Bir takım enayilikler. Lay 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 Bu köylerin bakkalının olması çok acayibime gidiyor ya. Vallahi. Bizim köylerimizin bakkalı olmuyor mesela genelde. Ne bak, bir tane tiny house atmış abim oraya. Konteyner ev daha doğrusu ya. Tiny house demeye bin şahit. Eh, bu ne be? Girdik yine topraklara anasını satayım. Topraktan kaçacağız diye. Topraklara girdik yine. Hop. Burada mezarlık mı var? Yo. Ya mezarlık var. Şöyle biraz yokuş çıkacağız. Hadi bakayım bir can. Buradan sol mu? Sol. Keyifli be. Vallahi keyifli.
Uh, konforlu ha motor. Ya ben bu yolları nereden buldum Allah'ını seversen. <laughs> Ne yapmışlar buraya? Doğalgaz mı döşemişler? Yine fındık ağaçlarının arasında kaldık. Bak. Köpecik korkuttun beni. Sarıcaali Mahallesi Tahtacılar. Yol tutuyor mu? Eh. Tutuyor tutuyor. Fena değil. Çakıllar tutmaz ama. Bak tavukçuk. Burası asfalt gibi de değil, böyle beton gibi atmışlar burayı ya. Özel şey yolu mu acaba? Hani tarımsal yol muhabbetine falan böyle bir şey yapıyorlar. Daha mı acaba dayanıklı? Hani içinde demir olan asfalt bu asfalt mı acaba? Güzel yollardı bu arada, beğendim. Biraz hızımı arttırdım ki hani öğle arasında çıktığım için artık geri dönelim. Biraz uzun sürdü çünkü, hatta gereğinden fazla sürdü bu tur. Düşündüğümden daha uzun sürdü yani.
Evet. Ben yavaştan kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Tabii bu dakikaya kadar gelmiş olan varsa yorumlara ben geldim de yazabilir. Kapanışı duyabilen varsa, o kadar sabredebilen varsa ben geldim yazsın yorumlara. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sen geriye dönecektin değil mi? Evet, görüyorum. Efendim, tekrardan kapanış yapıyorum. Bu kapanış olmadı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri almak için zili açmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Varmış. Ee, bayağı da kalabalık kız. Kimin arabaları bunlar?
Onların arabaları ağaçta olduğuna bakma. Herkesin arabası.
Yani arabayı yine götürmüşsün, ilginç bir yere sokmuşsun.
Ama bir şey. Ben mantıkla gibi.
Yani şunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum gerçekten.
Geldi.
Neredesin?
Aşağı doğru gidip kapıya doğru.
Tamam.
Hadi. Ne yapayım?
Çektin mi vlog?
He?
Çektin mi?
Çektim. Hatta açık şu an.
He?
Kapatayım.